Değerli izleyiciler, şu anda Dağlıca Mahallesi'nde ve Hurman Kalesi'ndeyiz. Marabuz Kalesi olarak da biliniyor kayıtlarda. Tabii şöyle, aslında buraya gelmemizdeki sebep burası şu anda yıkılmayı bekliyor. Yıkılacağı ve yok olacağı günü bekliyor. Tabii özellikle o dönemde yaşayan insanlar, yüzyıllar önce yaşayan insanlar eser bırakmışlar ve bu eserler bugüne kadar ayakta kalabilmiş. Ancak yıkılmaya yüz tutmuş olan şu anki haliyle de biz maalesef korumaktan aciz durumdayız. Şimdi bu kale tabii tam olarak yapılış tarihi belli olmamakla birlikte Roma dönemi eserleri de bulunduğu için içerisinde Roma döneminde yapıldığı ve özellikle de kervanlar için gözetleme kulesi olarak inşa edilmiş bir kale. Tabii şöyle, Hurman Kalesi'nin bulunduğu bu alan hem İpek Yolu üzerinde olması hem de Kral Yolu üzerinde olması dolayısıyla stratejik bir öneme sahip. Çünkü bu bölgede özellikle İpek Yolu dolayısıyla sürekli kervanların geçiş güzergahı olması dolayısıyla bir korunaklı bir bölge olarak burası görünüyor, bulunuyor. Biz şöyle söyleyelim. Şimdi geldik, bütün odalarını gezdik. Özellikle yola bakan kısımlarında gerçekten tahrip olmuş ve artık taşlar yola dökülmeye başlamış. Gerçekten şunu net olarak ifade ediyorum. Hurman Kalesi şu anda yıkılacağı günü bekliyor. Biz Kültür ve Turizm Bakanlığı da yapmış olan, şu anda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı görevinde bulunan Mahir Ünal Bey'den istirhamda bulunuyoruz. Özellikle bu bölgenin, bu kalenin bir an önce restorasyon kapsamına alınmasını istiyoruz. Aslında sadece biz istemiyoruz. Bölge halkı da bunu istiyor. Çünkü burası defineciler tarafından da her geçen gün talan ediliyor. Bakın buraya çıkarken oldukça zorlandık. Eğer gerçekten küçük de olsa bir merdiven yapılabilse, çıkış noktası kolaylaştırılabilse burası turizme de açılır. Her gelen zaten merak ediyor böyle devasa bir kalenin neden burada olduğu ve içinde neler olduğunu merak ediyorlar. Bu sebeple de buraya çıkmaya çalışıyorlar ama gerçekten zorlanıyorlar. İki tane giriş kapısı var. Biz her iki kapıdan da girmek için gerçekten zorlandık. En azından giriş noktalarının iyileştirilmesi gerekiyor ve bölge halkının söylediği ve bize ilettiği şeyi biz bir kere daha yetkililerin nazarı dikkatine sunuyoruz. Buranın bir an önce restorasyon kapsamına alınmasını bekliyoruz. Tabii burada Mehmet Gören ve Mustafa Köş tarafından da kaleme alınan Afşin Ashab-ı Kehf adlı kitapta bu kaleyle ilgili bazı bölümler aktarılmış. Ben o bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada Afşin'e 9 saat mesafede olan bir kaleden bahsediliyor. Yürüyerek gidilen bir mesafeden bahsediliyor. Aynı zamanda değerli izleyiciler, Halep Vilayet Salnamesi kayıtlarına göre kalenin en geniş eni 40, en uzun boyu da 80 metre olduğu ifade ediliyor. Bu kale içerisinde 14 tane burç olduğu ifade ediliyor. Duvarlarının eni 250 ile 270 santim arasında değiştiği söyleniyor. Kuzey cephenin batı tarafında bir, bir de güney cephede olmak üzere iki kapısının olduğu burada ifade ediliyor. Ve Hurman Çayı kenarında olması dolayısıyla da yine önemli bir mekan, önemli bir yer burası. Çünkü gerçekten hemen aşağıda Hurman Kalesi tüm coşkusuyla akıyor ve bu bölgeye güzellik katıyor. Ama burası yıkılırsa gerçekten çok üzülürüz. Çünkü Hurman Kalesi artık söz veriyor.